Gel, gel.
Bırak. Oğlum çok iyi indirdi lan.
Oğlum ben bir şey anlatıyorum Selim. Sana anlatıyorum ya, boşuna mı geldik buraya? O zaman motorlara yüksek ihtimalle zarar vermiş oluruz.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Abi alt tarafı bir kere drone'u parçaladık. Üzerinden geçip geçip duruyorsun ya. Senin yanında da bir şeyi parçalamaya gelmiyor. İşte.
Karpuz ağaçta mı yetişir, yetişir, yetişir yerde mi?
Yerde.
Kışın mı yetişir, yazın mı? Bugün eğitimin dördüncü aşamasındayız. İniş kalkış aşaması. Selim'in bu benim verdiğim bundan önceki üç eğitimi her gün iki saat çalıştığını bilmeniz gerekiyor. Çünkü sadece bunu gösterip uçmasını beklemek çok anlamsız olur. Bunu sürekli sürekli tekrar ederek yapabilmesi en iyi seviyeye ulaşması için önemli bir faktör.
Merhaba. Abi anlamıyorum. Her gün aynı şeyleri tekrarlayıp tekrarlayıp duruyoruz.
Bu her gün uçurduğu iki saatte o gün öğrettiğim temel kavramı yoğunlukla çalışıyor. Fakat ondan önce öğrettiğim her şeyi de tekrarlaması gerekiyor. İşte atıyorum düz gitme, dönüşler, durmayı öğrettik bugüne kadar.
Bu arada size şunu söylemeyi unuttuk. Bunu biraz geç söyledik ama şuradan da eski bölümleri izleyebilirsiniz.
Hı.
Eğer izlemediyseniz hemen orada.
Yok, diğer taraf, diğer taraf, diğer taraf.
Tabii ki de onları da izleyin kesinlikle. Onlar da çok iyi bölümler.
Bugün iniş kalkışı çalışacağız. İniş kalkış F P V drone'un en temel şeyi, yani bir drone'un kırılmaması için, bir drone'un arıza görmemesi için bir pilotun iniş kalkışı bilmesi çok önemli. İniş kalkışı neden dördüncü sıraya koyduğumu söyleyeyim sana. İniş kalkış yapabiliyor olman için önce bir yere gidebiliyor olman lazım. O yüzden düz gitmeyi, dönüş yapmayı, sabit kalmayı öğrendim. Her gün iki saat bunu uçuruyorsun ya, şu an biz kayıtlı olmadığımız zamanlarda şu an iki saat boyunca siz izleyemediğiniz için
Buralardaki gelişmeleri <laughs> görüyorsunuz.
ama her gün iki saat çalışıyor istisnasız. Onun için e, bence çok büyük bir gelişme kat etti. Özellikle dönüş konusunda dönüşler düzgün olmaya başladı, akıyor. Sadece kumanda hakimiyetini biraz daha kavraması gerekiyor. Çünkü her dönüşte drone yalpa yapabiliyor, ters dönebiliyor. Onu nasıl toparlayabileceğini kendi öğrenmesi lazım. Çalıştıkça o oturacak, kumanda becerisi dediğimiz. İniş kalkıştan bahsedeceğim şimdi biraz sana, tamam mı? Bir dönelim. Şimdi iniş kalkış yapmanın çeşitleri var dedim. Birisi bu sabit kaldığımız gibi böyle ani bir duruş yapıp ondan sonra inmek. İkincisi de gördüğümüz, yani ileriden döndüm, hızımı yavaşlattım. Şimdi geliyorum, hızlıyım. Çok hızlıyım mesela.
Evet.
Sonra burada yavaşlattım kendimi. Tekrar geldim. Geldim. Yavaş yavaş geliyorum.
Düz geldiğim zaman tak motoru kapatıyorum.
Peki iniş yaptıktan sonra diyelim ki böyle birkaç saniye unuttuk bunu kapatmayı. Böyle sekti sekti bir, bir ters sürdük diyelim. O zaman ne yapacağız?
İşte o zaman motorlara yüksek ihtimalle zarar vermiş oluruz.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Abi alt tarafı bir kere drone'u parçaladık. Üzerinden geçip geçip duruyorsun ya. Senin yanında da bir şeyi parçalamaya gelmiyor.
Hatta bu iniş kalkışı ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım abi?
Bence gidelim dışarıda yapalım.
Tamam.
Çünkü daha iyi öğreneceğim.
Tamam.
Ama söz ver, drone'u ben uçuracağım demek yok.
Tamam ya, tamam, onu hallederiz.
Bugün drone'u Selim taşıyor. Göster drone.
Maalesef.
Niye maalesef? Şunu da taşı bari.
Ağır.
Ne oldu?
Double maalesef.
Double maalesef. Bugün iniş kalkışı dışarıda deneyimleyeyim dedik, deneyimleyelim dedik. Açacağım mı kanka bugün? Ses vereyim mi? Klasik sorum. Senin de klasik cevap. Kameramancı abi. Hazır mısın?
Evet.
Aşağı yukarı anladın ama iniş kalkışın nasıl olacağını değil mi?
Evet. Drone'u aşağıya çakıltacağım.
Nasıl yani?
Tamam.
Bele kenara gelin. Şimdi bize yol verirler mi? İnşallah verirler.
Oh my god.
Geçtik.
Hı.
İniş kalkışla ilgili var mı kafana takılan bir şey? Şimdi oradayken daha iyi anlayacaksın neden iniş kalkışın en önemli aşama olduğunu.
Kanka sen niye etrafta koşturuyorsun?
Oğlum arkanızda kalıyorum.
Tamam yavaş yürü oğlum, abine şey yapma.
Kanka yavaşlasın.
Peki bu yoldan en son nasıl döndüğümüzü hatırlıyor musun?
Evet.
Şey, arkaya bir hüzünlü fon müziği. Selim niye bırakmıyorsun ki kanka bana kumandanın da hakimiyetini?
Şimdi ben sana bırakmaya çalıştım. Sen bastırınca öyle oldu.
Şu anda eline kumandayı alsan uçurabilir misin sence?
Denerim.
He?
Denerim ama sen dokunmayacaksın. Senin yüzünden düştü.
Ama şu an iniş yapmayı bilmiyorsun. Nasıl ineceksin? Bak anladın mı?
Biliyor.
Şimdi anladın mı? Anladım de.
Anlamadım. Hı. Biliyorum.
Biraz kalabalık bugün ama.
Kanka boş ya.
Burada, burada uçurabiliriz. He?
Tamam boş ya.
Şu, şu ileriden kaldırabiliriz. Zaten bir tur atıp drone'u getirip indireceğim. Drone'u kaldıracağımız yere bakalım önce.
Hı hı.
Neresi olsun sence?
Hmm. Şura müsait ya biraz ama.
Bence gölge, bence gölge bir yer seç.
Şurayı iyi ya.
Neresi?
Önümüzün işte şu ağacın gölgesi de var.
Şurası iyi mesela.
Tamam.
Hadi burada uçuralım Selim.
Tamam o zaman bir oturak yapıyorum hemen.
Yap bakalım. Şuradan bir tur atacağım, tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Getireceğiz, drone'u buraya indireceğiz ve sen net bir şekilde anlayacaksın neyin ne olduğunu.
Tamam. O drone'un neyi abi?
Gözlüğe şarj veren pil normalde, anladın mı?
Anladım, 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 anladım. Anladım, anladım.
Bunu anladıysan şunu bağla bakayım ya.
Ne?
Bağla. Bakayım nasıl bağlıyorsun. Önce onu çöz kabloyu.
Bilmiyorum. Ya bir şey değil mi? Büyük ihtimalle şu an üşendi ve bana yaptırıyor o yüzden.
Çöz bir kabloyu bakayım. Selim çözebilecek mi sence kabloyu?
beş bin I Q olduğum için çok kolaydı kanka.
Helal olsun. Tak.
Sana bağlarım bu kabloyu.
Tak.
Ah mı?
Tak.
Taktım.
Lan dejavu yaşıyorum şu anda ya.
Bekle, nereden geleceksiniz?
Hazır mısın?
Evet. Ah.
Gözlüğümüzü taktık. Görüntümüz güzel. Kumandamızı açtık.
Unuttum buradan.
Şimdi götürüp getiriyorum drone'u. Buraya iniş yaptığımı göreceksin, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Bir tur attım, geliyorum. Geliyorum yanımıza. Direkt olarak hemen yanımıza inemeyebiliriz her zaman.
Tamam. İnşaat var kanka. İnşaatı çek. Orada önemli.
Tamam mı? En inebilir.
İnşaatı çek.
Oğlum ben bir şey anlatıyorum Selim.
Oo.
Sana anlatıyorum ya, boşuna mı geldik buraya?
Tamam.
Lütfen ya. Göründü mü bu arada? Sen drone çekebildin mi? Şimdi anladın mı?
Evet.
Ne anladın? Bu olaydan sonra Selim'in iniş kalkışı başka bir aktiviteyle yapmasına karar verdim. Yamaç paraşütü. Evet, var. İşte bu kadar.
Uçuyorum.
İşte gelmişler beni almaya. Buradan Sakarya'ya gideceğiz. Bakalım. Bence bu sefer öğrenecek. Sizce? Selim?
I guess bro.
İlk Kerim abi de Hüseyin.
Selim, ben oraya geçecektim ama kanka.
Geç üstüne bak.
İyi geldim ya.
Oğlum. Kanka dışarı çıktık olmadı. İçeride çektik olmadı. Yani sen kendin iniş kalkış yapınca olacak diye düşünüyoruz. İnşallah olur artık. Olur mu?
Olsun bence.
Nereye geldik?
Yamaç paraşütüne. Çek orayı. Çek çek çek.
Bir kendimi de çekeyim. Bugün iniş kalkış eğitimi için Selim Asaf'la yamaç paraşütü yapmaya geldik.
Kerim, Selim Asaf'ın geçen sene uçtuğu hocası.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Selim, bu sefer heyecan var mı? Geçen sefere göre.
Var.
Ne kadar?
Var biraz işte.
Şimdi tepeyi görünce değil mi?
Kenara.
İşte. Ulan. Uçuyorum. Ben zaten.
Sen de mi uçuyorsun?
Aynen.
Drone mu uçuruyorsun?
Aynen.
Yamaç paraşütüne gelmeden önce Selim'e ben biraz daha çalıştırdım. Yaklaşık üç gün falan iniş kalkışa çalıştı simülasyonda.
Saatte otuz kilometre hızla mı gidiyoruz?
Aşağı yukarı.
Şu an dronlar bunu iki katını falan yaşıyor benim sürdüğüm.
Yamaç paraşütünden sonra bir planım var. Aşağı inip tekrar bir F P V'de bir uçuş yapmayı deneyeceğiz. Selim'e de uçuracağım. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Ben o konuda daha çok heyecanlıyım.
Şu an öyle bir rüzgar duruyor ki tam hasta olmak şu an. Yani. Yerde olsa bir halde dayanamaz. Her gün hasta olur.
Bravo. İşte bu kadar az. Çak bakayım.
Hoş geldiniz. Nasıl?
Çok iyi ya.
Aa.
Diklerim donduğu için acıyor.
Şu an drone uçurabiliriz.
Uçuyorum.
Buradan aşağı ineceğiz. Drone'u götüreceksin, getireceksin. Simülasyonda yaptığı şeyleri hatırlayacaksın. Getireceksin drone'u, olduğun yere indireceksin.
Tamam.
Yapabilir misin?
Yaparım.
Kesin mi?
Kesin.
Yapabilir misin?
Evet. üç, iki, bir. Gaz açıldı.
Tamam.
Dön gel şimdi bu tarafa. Direklere dikkat edelim. Yavaşlat. Yavaşlat. İyice kendini yavaşlat, tamam mı? İyice yavaşla, yavaş.
İlk iniş.
Dön bize doğru dön. Biraz daha yaklaşabilirsin bize. Tamam, ben, gel bu tarafa doğru. Gel, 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 gel. Bırak.
Oğlum çok iyi indirdi lan vallahi.
Bravo. Aferin.
Helal.
Bravo.
Selim Asaf, yorum alayım.
Bir kere daha kaldıracağım, yavaş iki.
Tamam.
Yorum alayım.
Güzel.
Güzel, o kadar mı? <laughs> Nasıldı Kerim?
Mükemmel. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ilk seferde bu kadar iyi indirmedim. Yemin ediyorum. Vallahi harika bir inişti.